Şurada ilgimi çeken bir yer var. Sosyal medyada da gördüğüm kadarıyla oraya gelip dönüyorlar. Merak ettim neyin nesidir. Birazdan oraya gideceğim. Ağaç dallarıyla etrafını kapatmışlar, örmüşler. Kuru dallar yerine taşlardan da bir duvar yapılabilirdi. Nihayetinde o kadar çok etrafta taş var ki. Neden kuru dallar? Rivayetlere göre burada bir sahabe yatıyor. Buraya gelenler dilek diliyorlar ve 7 defa etrafında dönüyor. Sadece gördüğüm kadarını anlatıyorum. Hani buraya gelen olursa acaba bu nedir? Ya da bu niçin yapılıyor? Ben de belirtmek istedim. Hemen mezarın yanında bodur bir ağaç da var. Çalılık da diyebiliriz. Çitlembik. Diğer ismi de dağdağan.